Isparta'da 400 yıllık kurban indirme geleneği yaşatılıyor. Kurban indirme için her yıl Gökçay Mesireli'ne kılçadır kuruluyor.
Geleneksel hale gelen kurban indirme programına hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Törene Vali Aydın Barış, Isparta Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen, Isparta Milletvekilleri Yalım Halıcı ile Hasan Basri Sönmez, Ticaret Borsası Başkanı Hüdayi Şahin, İYİ Parti İl Başkanı İbrahim Tekeli, mahalle muhtarları, sivil toplum kuruluşu temsilcileri ve çok sayıda vatandaş katıldı. Mehteran gösterisiyle başlayan etkinlik müzik dinletisiyle devam etti.
Dertlisine aşk uğruna yakarsın bu.
Ardından halk oyunları gösterisi sunuldu. Etkinliğin açılış konuşmasını yapan Doğancı Mahallesi Muhtarı Ali Divarcı, kurban indirme geleneğiyle ilgili bilgiler verdi.
Bu bölgeden toparlanan sürü buradaki halkla beraber tekbirlerle, davul zurnayla, tüfekler atılarak, mahallenin gençleri tüfek atarak buradan sürü aşağıya doğru iner. Köprüde cemaatle buluşur, cemaat dua eder. Daha sonra mahallemizde bulunan gaz sokağı dediğimiz gaz çıkmazı, çıkmaz sokağın içine sürü girer. Burada herkes sürülerini alır ve kurbana eda etmek üzere evlerine ayrılırdı. Geçmişte bu geleneği ben ve benim kuşağımdakiler yaklaşık olarak bu gelenek 20 yıldır falan yapılmıyordu. Rahmetli Mustafa Gürkan bu geleneği senelerce kendi çabalarıyla yaşatmıştı. Biz de bunları hatırlıyoruz. Sayın Başkanım Şükrü Başdeğirmen göreve geldikten sonra kendisi de bu bölgenin bir sakini olarak bu gelenekleri hatırladığı için biz Keçeci ve Doğancı Mahallesi muhtarlarına böyle bir geleneğimiz vardı. Bunu devam ettirmemizi söyledi. Biz de kendisine derhal diyerek 5 yıldır bu geleneğimizi tekrarlıyoruz. Kendisine buradan bu ağalığı, yani bu iş bir ağalık işidir. Geçmişte rahmetli Gürkan bu ağalığı yapıyordu. Bu ağalığı yaptığı için Sayın Başkanıma buradan çok teşekkür ediyorum.
Isparta Muhtarlar Derneği Başkanı Gökhan Büyükleblebi de amaçlarının kurban indirme geleneğini gelecek nesillere aktarmak olduğunu kaydetti.
Biz de Sayın Belediye Başkanımıza gittiğimizde bu geleneği tekrardan yaşatılması gerektiğini ve bu geleneğimizin nasıl dedelerimizin dedelerinden bizlere geldiyse bizim de çocuklarımıza, torunlarımıza aksetmemiz gerektiğini, çünkü milletler, devletler gelenekleri, örfleri ve adetleri sağlam olduğu sürece ayakta kalır. Onun için çok önemli olan bu geleneğimizi de Sayın Başkanımıza aksettiğimizde başkanımızın bizden daha hevesli, daha iştahlı ve geleneğe daha fazla sahip çıktığını gördüğümüz gün çok mutlu olduk. Ve işte 2019'dan bugüne 5 yıldır da bu geleneğimiz devam edilmekte.
Akdeniz Muhtarlar Federasyonu Başkanı Mahmut Gülcü, geçmişte yaşanan örf ve adetlerin canlandırılması adına etkinliği önemli bulduğunu söyledi.
Bizleri hem bugünü hem yarınımızı geleceğin sahibi olan evlatlarımıza geçmişteki yaşanan o güzelliği, örf ve adeti, geleneği yaşatmayı önemli kılan güzel bir etkinlik. Bundan dolayı ben belediye başkanımız Şükrü abime teşekkür ediyorum. İyi ki böyle bir etkinlikte taşın altına eline koyup Ali Muhtarımın dediği gibi etkinliğin ağası olup ve muhtar arkadaşlarımızla bu güzel etkinlikte görevlendirmesi bizler için gerçekten çok onur verici. Ben bundan dolayı hem belediye başkanımıza hem kıymetli muhtarlarımıza teşekkür ediyorum.
İlbeyi Mustafa Küçükyaman da Türk kültürünün yaşatılması adına her zaman destek veren Başkan Başdeğirmen'e teşekkür etti.
Malumunuz bizde bir söz var. Derdine düşen deveyi görür diye. Buradan Türk kültürünün derdine düşen bütün herkese teşekkür ederken Belediye Başkanımız Sayın Şükrü Başdeğirmen, sizlerin de malumu Yörük Türkmen kültürünü şehre getirdik. Yörükler şehirde sloganıyla geçen yıl hepinizin malumu bir yörük göçü düzenledik. Çok da güzel karşılığını aldık. Biz de derdine düşenler olarak deveyi gördük. İnşallah hep görelim. Hep beraber olalım. Birliğimiz daim olsun.
Isparta Milletvekilleri Yalım Halıcı ile Hasan Basri Sönmez de geleneğin gelecek kuşaklara aktarılmasından duydukları memnuniyeti dile getirdiler.
Bu tarz adetlerin, geleneklerin, kültürlerin kuşaktan kuşağa aktarılmasını çok kıymetli ve önemli buluyorum. Şehirleri, ülkeleri ayakta tutan, yeni nesillere taşıyan, onun ömrünü belirleyen o kültürlerin, o gelenek ve göreneklerin ömrünün uzun olmasıyla eşdeğerdir. Dolayısıyla yaklaşık 4 asırdır, 400 yıldır yapılan, gerçekleştirilen bu geleneğin yeni kuşaklara aktarılmasını da çok kıymetli ve önemli buluyorum.
Etkinlikte Desteği olan, çabası olan tüm arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Özellikle de Muhtarlar Derneği Başkanıma.
Geleneklerin, örf ve adetlerin gelecek nesillere aktarılmasının önemli olduğunu belirten Başdeğirmen, biz bu gelenekleri gelecek nesillere aktarmazsak kabahatli oluruz. Biz yapalım, bizden sonrası devam ettirsin. Bizim çok değerli bir geçmişimiz var dedi.
Tabii ki bu değerler bizim için çok önemli. Bunları unutmamamız gerektiğinin hepimiz bilincindeyiz. Çocuklarımız bu günleri hatırlayarak ileriki zamanlarda bu güzellikleri yaşamak için onlar da emek vereceklerdir. Çünkü ben görüyorum ki bu küçücük çocuklar buralarda dolaştığı zamanlarda ben de bu bahçelerde dolaşan biriyim. Biz kalabalık bir aileydik. Büyükbaş hayvan keserdik kurban bayramlarında. Ama sadece ve sadece bu etkinliğe katılabilmek için rahmetli babam küçükbaş alırdı bir tane, sürünün içine bırakırdı. Biz bir ay boyunca o sürünün geleceği günü beklerdik. Herkes kendi koyunu veya keçisine bir bellik yapardı, bir boya sürerdi. Biz sürdüğümüz o boyalı kurbanlığı beklerdik yukarıdan tam indiği yere kadar gidip koşarak arkasından aşağıya gaz çıkmazına, yani nohuların, mürüvvetin, evin sokağına kadar inerdik. Bugünler tabii ki bizlere ne kadar mutluluk veriyorsa biz de bugün o çocuklarımızın aynı mutluluğu yaşaması isteğindeyiz. Bizim kültürümüz, bizim geleneklerimiz çok güzel şeyler bizlere öğretti. Eğer biz geçmişimizi bilemezsek, kültürümüzü, geleneğimizi, örf ve adetlerimizi takip edip bizden sonraki nesillere bırakamazsak biz burada çok büyük bir kabahat işlemiş oluruz. Biz yapalım, bizden sonrası devam ettirsin. Bizler kültürümüzle, geçmişimizle, örf adetlerimizle ve geleneklerimizle, daha önemlisi tarihimizle hem devlet oluyoruz hem millet oluyoruz. Geçmişi olmayanın geleceği olmaz derler. Bizim çok değerli bir geçmişimiz var. Çok yüzyıllar öncesinden beri farklı günlerle, farklı etkinliklerle biz bugünlere gelmişiz. İnşallah bundan sonra da bu güzelliği sizlerle beraber devam ettireceğiz. Ve çocuklarımız da bir gün olacak. Bizim nasıl 60 yılı, 50 yılı hatırladığımız gibi onlar da bugünleri hatırlayacaklar. Rahmetli Mustafa Gürkan vardı. Birçoğumuz bilir. Isparta'mıza 5 tane okul yaptırdı. Her yıl tek başına sadece bu geleneğin devam edebilmesi için çok büyük emekler verirdi. Çok büyük çalışmalar yapardı.
Ve layıkıyla da bundan önce tabii 20 yıla kadar gelen zaman içerisinde o güzellikleri bizlere yaşattı.
Konuşmaların ardından 400 yıllık geleneği yaşatan Başkan Başdeğirmen'le bu geleneği yaşatmaya katkı sağlayanlara plaket takdim edildi.
Ben hem Keçeci hem Doğancı mahalle sakinlerimiz adına bu geleneğe vermiş olduğunuz desteklerinizden dolayı, 5 yıldır verilen destekten dolayı bu plaketi size takdim etmek istiyorum. Hem mahalle sakinlerimiz hem muhtarımızın adına kabul ederseniz seviniriz.
Evet, ben de çok teşekkür ediyorum. Yörük Türkmenler Derneğimizin en önemli aktörlerinden olan değerli Bayram Ali Çetin kardeşimiz. Meşhur Çetin sandalyeci. Eskiden beri çocukluğumuzdan sandalyeci Çetin. Doğru mu söylüyorum? Öyle bilinir. Evet, her yerde her zaman yapmış olduğumuz her çalışmada, her tanıtımda yanımızdan hiç ayrı olmadılar. Her zaman bizimle oldular. Her türlü hizmette bulundular. Deprem oldu, kamyon gönderdi. Yangın oldu, destek verdi. Her türlü sıkıntımız anında etkinlik oldu, kendileri geldiler, yanımızda oldular. Ben onlara çok teşekkür ediyorum. Ekip olarak, tüm ekip adına Bayram kardeşime bunu takdim ediyorum.
Ardından davullar zurnalar eşliğinde kurban indirme geleneği başlatıldı.
Şimdi salın şöyle.
Kurbanlar tekbirlerle Keçeci Mahallesi'ne indirildi. İndirilen kurbanlıklar yapılan duanın ardından sahiplerine teslim edildi.
Ya Rabbel Alemin, pazar günü de senin rızanı kazanabilmek için kurbanlarımızı senin yolunda keseceğiz. Kurbanlarımızın ne etleri ne de kanları sana ulaşacak. Sana ulaşacak olan sadece bizim takvamızdır. İhlaslı ve samimi bir şekilde ibadetlerimizi yapabilmeyi nasip eyle ya Rabbi. Kesmiş olduğumuz kurbanlar neticesinde senin rızanı kazananlardan eyle ya Rabbi. Gerçekleştirmiş oldukları geleneksel olarak şu kurban indirme geleneğini her daim sürdürebilmeyi bizlere nasip eyle ya Rabbi. Vesselamu aleyke ya Habiballah. Salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Etkinliğin sonunda Isparta Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen, çobanla yaptığı pazarlık sonucu bir adet kurbanlık satın aldı.
Buna talip olan belediye başkanımız var. Ben aracılık yapacağım. Tamam. Güzel malı yetiştirmişsin. Tamam. Bunun için fiyat ne talep edersin?
20 lira diyor.
20 bin lira. Evet. Çok dedin. O çok fazla var.
Olacak bir şey söyle.
10 liraya da olur mu bu ya?
Ne diyorsun?
17 dedim valim.
17 ama birer birer indiriyorsun. Biraz daha ikram et.
5 5'in.
12 iyi mi 12?
Olmaz.
İbrahim amca bir tut bakalım.
Tut bakalım.
13 lira hayırlı olsun.
Olmaz,
Gönlünden koptu 13 dedi. Olacak bir şey söyle.
Olacağı ne bileyim 16 olur. 16.
Olmaz. 16 olmaz. 13 lira.
Ya olmaz.
Hayırlı olsun.
Olmaz.
Tamam bir kelime daha.
Ha, sen de çık biraz.
Üstüne yok.
Çık biraz, çık biraz.
14 lira. Hayırlı olsun.
Olmaz. Olmaz.
Olur İbrahim amca.
Olacağı belli oldu.
16 16.
Arası kaldı.
16.
Arası kaldı.
14 16 arası.
14 16. 15 diyelim olsun mu?
Ha şimdi oldu.
Hadi bakalım.
Hayırlı olsun.
Şimdi oldu.
Hadi.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun. Ha.
Tamam.
Hayırlı olsun.
Hadi Allah kabul etsin inşallah.
Bunu işaretle.
Tamam.
Ayır bunu.
Törende son olarak vatandaşlara ve çocuklara dondurma ikramında bulunuldu.
Bayram ikramı.
Ezmedim Allah şu an ezmiyor. Şu an ezmiyor.